Bak bu devirde en tehlikeli şey ne biliyor musun ahlak yoksulluğu. Yalan söylemek normal, ihanet etmek özgürlük diye paketlenmiş. Menfaat dostlukların adına da kardeşlik deniyor ve öyle satılıyor. Herkesin yüzünde sahte bir gülümseme ama arkanda çakalı oynuyorlar. Kıskançlık dostlukların içine sızmış. E ne oluyor? Menfaat bitince muhabbet de bitiyor. Gerçekler mi? Onlar sanal dünyanın ışıkları altında ölüyor. Fotoğrafı güzel olanı hayatı da güzel sanılıyor. Oysa çoğunun ruhu çöplük, vicdanı offline. Ve sonra sen hala neden kimseye güvenemiyorum deyip kendinde bir suç aramaya başlıyorsun. Sebebi ne biliyor musun? Çünkü bu çağda Güven. Maalesef ki artık en ucuz kullanılan cümle. Bana hep kızıyorlar. Aman canım sen de abartıyorsun. İnsanlar bu kadar kötü mü diye. Ama emin ol sana dost olarak yaklaşanların yarısı senin düşüşünü izlemek için yanında. O yüzden kendini koru. Sahte gülüşleri, süslü yalanları çıkar. Dostluklarını bir tanı. Ve şunu da unutma ki şu dünyada senden Birazcık bile menfaati olmadığı halde yanında kalanlar sahip olduğun en değerli